Sayın seyirciler, Arnavutluğun başkenti Tiran'da Türkiye Maarif Vakfı'na bağlı New York Tirana Üniversitesi tarafından Dijital Yetenek Programı düzenlendi. Tüm dünyadan öğrencilerin buluştuğu programda evde kal mesajları verildi.
Ülkemizi seviyoruz, kendimizi koruyoruz, evimizde kalıyoruz. Oy oy oy.
New York Tirana Üniversitesi Dijital Yetenek Programı düzenledi. Uzaktan eğitim videosuyla başlayan programda Türkçe ve Arnavutça şarkılar söylendi.
Ne duam vendin tonë, ne mbrojmë shëndetin tonë, ne qëndrojmë në shtëpi. Oi oi oi.
Arnavutluğun başkenti Tiran'da bulunan Türkiye Maarif Vakfı'na bağlı New York Tirana Üniversitesi internet üzerinden etkinlik platformu oluşturdu. Eğitime ara verilmemesi için öğrenci ve öğretmenler kamera karşısına geçti.
Shqipëri, të lutem, qëndro në shtëpi.
Öğrenciler programın sonunda tüm dünyaya evde kal mesajları gönderdi.
Türkiye, lütfen, evde kal.